Merhaba CraftRise moderatörleri ve yöneticileri. Bu videoda sizlere CraftRise Skyblock'ta olan tüm oyun buglarını göstereceğiz. Tamam, ilk bugumuz olarak Yahya kanka buraya bir warp kur. Normal bir market kur. Yani normal bir tane satma veya alma marketi kur buraya. Tamam, normal bir market kurdu şuraya şimdi. Ben normalde bu market açamıyorum. Yani bu arkadaşın olduğu için market. Şu Yahya bana olduğu için açamıyorum. Şimdi olarak bug olarak iki tane aşağıya bir tane sandık koyuyoruz. Onun üstüne tabela, sonra altına normal bir market şeklinde market kuruyoruz. Normal bir market. Altına da itemin ID'sini yazıyoruz. Yazdıktan sonra yukarıdaki marketi otomatikman açılıyor. Yani bu şekilde açılıyor. Buradan alıp aşağı falan satabiliyorlar. Ya bu sayede bayağı kişi zaten dolandırıldı. Yani bu bug'ın çok kısa bir sürede kapanmasını rica ediyoruz. Geçelim ikinci bug'ımıza.
Alfa.
Diğer bug olarak ada dışına, yani şu an ben ada dışındayım Skyblock'ta. Yani ada dışına blok koymaması lazımken yani pistonla bu bug çalışıyor. Kanka koy. Yani bu sınırsız bir şekilde gidiyor. İstediğiniz kadar koyabiliyorsunuz buraya. Koy kanka, bir tane daha koy. Şimdi yeter kanka. Yani sınırsız şekilde bu çekilebiliyor. İstediğiniz kadar oluyor bu. Yani bugün kapanması, yani kapanırsa çok iyi olur. Yani bu sayede bayağı insanlar gelişiyor. Diğer bug olarak ise spawn'a geliyoruz, tamam mı? Buradan kadim kutu anahtarına geliyoruz. Buradan normal bir baltaya var. İstediğiniz iteme Shift mouse'un sol tuşuyla E'ye aynı anda basıyoruz. Bu item envantere geliyor. Şimdi buradan da bir dakika buraya geliyoruz. Arena önüne. Buradan da bir dakika. Yani böyle yaparak arena içine gidebiliyoruz. Yani bazen ölümsüz oluyor, lag falan oluyor. İnsanlar ölümsüz oluyor. İnsanlar vuramıyorsunuz ama insanlar size vurabiliyor. Bu bug'ı kapatırsanız çok iyi olur. Geçelim şimdi diğer bug'ımıza. Diğer bug olaraktan da is quest, yani ada görevleri, quests. Bu komutu yazıyoruz. Bir daha göstereyim. Is quests, ada görevleri. Buradan acemi şey var. Görev, acemi kitabı var. Ona bastığımız zaman bizi oyundan atıyor. Direkt oyundan, yani bağlantı kesiyor oyundan. Yani normal diğer sayfa geçmesi lazımken oyundan atıyor. Yani bu kadar kapatırsanız çok iyi olur. Şimdi geçelim diğer bug'ımıza.
Diğer bug olarak ise is quest, yine aynı şey, görevler quest. Bak şuraya geliyoruz. Buradan ikinci sayfaya geçiyoruz. İkinci sayfa. Buradan ada görevlerinden şu çürük ete basıyoruz. Yani bu sınırsız bir şekilde oluyor. Yani normalde bir kere olması lazımken sınırsız oluyor. Bak yine deneyeyim. Is quest sınırsız bir şekilde yani alıp yapabiliyorsunuz bu görevi. Normalde bir kere olması lazım. Yani bu bug'ı da kapatırsanız çok iyi olur. Bir dakika. İşte bu bug sayesinde zaten ben ne kadar lapis duyuyoruz falan her şey item geliyor. Bunlar da Skyblock'ta pahalı ürünler. Yani bu bug'ı da oyunda çok az kişi biliyor. Yani kapatırsanız çok iyi olur. Şimdi geçelim diğer bug'a. Diğer bug ise arenada item kaçırma bug'ı. Mesela şu an arenaya girdik. Biri öldürsün bizi. Bir dakika. Hadi biri öldürsün artık. Bak şu an arenada öldük ve itemler gitmedi. Yani buraya item koyarak insanlar sizi öldürdüğü zaman iteminiz gitmiyor. 4 tane arenada item kaçırabiliyorsunuz. Mesela biri öldüğü zaman yani ölmesine az kalıyor. Direkt böyle kılıç mesela veya set falan koyuyor. Arenadan kaçabiliyor. Yani bu bug'u kapatırsanız çok iyi olur. Yani bu bug sayesinde çoğu insan zaten arenadan şey kaçıyor. Set falan kaçırtıyor. Kapansa çok iyi olur. Diğer oyun hatası ise bu RVIP'lere özel ev noktası kaydetme. Burada 128 yazıyor. Ama oyunda 2 tane ev noktası kaydedebiliyorsunuz. Mesela şu an benim 2 tane ev noktam var. Biri swap'ın, biri de bulacak diye. Diğer ev noktası kaydetmeye çalışayım. Set home. Mesela ev diyelim. Ev kayıt limitiniz doldu. Daha fazla ev kayıt edebilmek için VIP üyeliği satın alın diyor. Yani 127 tane olması lazımken 2 taneden fazla yapamıyorum. Yani bunun limitini artırırsanız çok iyi olur. RVIP'lerde ve RVIP Plus'larda böyle bir hata var. Şimdi diğer bug'a geçelim. Şimdi diğer oyun hatası ise bu. Bu tavşan ve tavuklarda geçerlidir. Burada 192 tane olduğu zaman bu tavşan ve tavuk tavuklar yani bazen tek yiyor. Mesela şimdi bir deneyelim. Bak şu an 192 tane tavşan hiçe gitti. Yani bir tek yedi. Yani normalde 192 öldürmem lazım ben bu tavşanı ama tek yedi. Burada 5 tane mi ne? Bunlar hiç, bunlar böyle oluyor. Bak normalde böyle olması lazım için 192 tane tavşan yok oluyor. Yani bu stacklenme bugünü de hallederseniz çok iyi olur. Şimdi diğer bug'a geçelim.
Diğer oyun hatası ise bu. Markete geliyoruz. Sağa tıklıyoruz. Yani market kurmaya çalışıyoruz. Buraya bir 64 yazalım. Buraya S1000 yazalım. Yukarısı bakın 64. Aşağıya da 2 yazalım. Çimen kodu. Bakın yukarı 64 yazıyoruz ama burada 1 geliyor. Yani bu da bir oyun hatası. Bir daha deneyelim. Bakın yukarıya 64 yazıyoruz. Aşağıya S1000 yazıyoruz. 10 altına da 2 yazıyoruz. Bakın yine 1 oldu. Yani bunu da bir hallederseniz çok iyi olur. Bir tek bu onda oluyor. Mesela normal demir blok deneyelim. 42. Bak bunda olmuyor mesela. Ama bir tek onda öyle bir hata var. Şimdi diğer bug'a da geçelim. Tamamdır. Diğer bug'ımız ise şu stacklenme bug'ı. Şimdi kanka bana bir tane şey at. 127 tane şey at. 127 tane. Bak bu 127 tane olanlarda sadece geçerlidir bu. Al kanka şunu. Bakın mesela 64 tanesini bir dinardan alıyorum diyelim. Onun ID kodu da 17. Kanka şimdi buraya satmayı deneyin. Ben size dur dediğim zaman durun. Tamam dur kanka, dur dur. Chat'e S yazıyorum, tamam mı? Şu an chest dolu. Kanka satmayı deneyin. Bak yine satıyor bak. Chest dolu ama yine satıyorlar herkes. Herkes satabiliyor. Chest ama dolu. Yani bu kadar kaldırırsanız çok çok iyi olur. Yani Tenzen bir diye birisi var. O da bu bug sayesinde 2 milyar parası gitmiş. Yani çok seri bir şekilde kapatmanız lazım. Bu şekilde insanları dolandırıyorlar. Şimdi geçelim diğer bug'ımıza. Diğer bir önerim ise şu. Şu ejderha etkinliği haftada bir kere oluyor Skyblock'ta. Ejderha etkinliği olduğu zaman insanlar direkt gidiyorlar şu ejderha etkinliği aktardığı spawn'a obsidian, sonra örümcek ağı, su falan koyuyorlar. O zaman da insanlar ejderha etkinliğine katılamıyor. Orada sıkışıp kalıyor. 200-300 kişi. O zaman da insanların hakkı yiyiliyor. Yani ejderha etkinliğine katılamıyorlar. Bir de şu ejderha etkinliğinde yukarı blok koyarak çıkıyorlar. 256. bloğa çıktıkları zaman yukarı baktığın zaman ejderha gözükmüyor. Yani onun da bir yukarı blok çıkma limitini 50 veya 75 blok yaparsanız çok iyi olur. Yani çıkıyorlar yukarı, ejderha gözükmüyor ve ejderha da çok geç ölüyor. Oyunda bayağı lag oluyor. Yani bunu kapatırsanız çok iyi olur. Başka da bir önerim yok.
Bu videoda gösterdiğimiz tüm bug'ların kapatılmasını istiyoruz. Şimdiden tüm CraftRise ekibine ve yardımcılarına kolay gelsin. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden.
En fazla da Umut abiye geçen bizim için oyunda bulunan bug'ları kapatmamıza yardımcı olduğu için kendisine buradan çok çok teşekkür ederiz.
Bu videonun arka planında çok emek vardır. Bir ödülü esirgemezseniz çok seviniriz. Görüşürüz, bay bay.